Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programındayız. Kur'an-ı Kerim'den Fussilet Suresini okumaya devam ediyoruz. 47. ayet-i kerimeyi okumuşuz. İleyhi yureddu ilmü sa'a diye başlıyor bu sayfanın başı. Yani kıyametin bilgisi ona havale edilir. Ve men tahrucu min semeratin diye devam etti. Bu konuları okurken, yani bu 47. ayet-i kerimeyi okurken Mugayyebat-ı Hamse diye bilinen, yani beş bilinmeyen bahsiyle ilişkisini kurmuştuk ve o ayet-i kerimeyle bu ayet-i kerimenin aslında benzer bir temayı işlediğini söylemiştik. Fakat bunun devamında tabii şöyle diyor. Yevme yunadihim eyne şürekâ, yani bana koştuğunuz ortaklar nerede diye onlara nida edilir. Galu ezzânake ma minna min şehid. Yani bizim bu konuda hiçbir şahidimiz yok. Yani bizim haberimiz yok. Yani kim ne ediyor ne etmiyor falan bir şey bilmiyoruz gibi böyle bir şey söylüyor. Şimdi yani biz sana durumumuzu arz ediyoruz. Yani acziyetimizi sana söylüyoruz. Yani biz bilmiyoruz. Yani biz bu şerikler nerede onları bilmiyoruz. Çünkü yani kendi halimizdeyiz burada. Ve dallaha anhum ma kanu yed'une min qablu ve zannu ma lehum min mahis. Şimdi onlar bu daha önce dua ettikleri, yalvardıkları kimseleri, pardon, daha önce bu kendilerine dua ettikleri kimseler onları bırakırlar. Yani ayrışırlar. Aslında daha önce de beraber değillerdi. Yani hani böyle bir şey yok. Dolayısıyla bunları bırakıp giderler. Yani hani böyle kaybolup giderler min kablu. Ve zannu ma lehum min mahis. Ve zannederler ki yani mal kendileri için hiçbir yer kalmadığını anlarlar. Yani fark ederler ki yani gidilebilecek, böyle sığınılabilecek, yardım edilebilecek kimse kalmamıştır. Ve dalle anhum. Bu dalle kelimesinin yani enteresan kullanımlarından bir tanesidir bu. Ve dallu anhum ma kanu yed'une. Yani onları bırakıp giderler, yani uzaklaşırlar yani hani böyle bir tür dalalet yani gibi. Yani bırakıp giderler. Ma yed'une min kablu. Daha önce dua ettikleri kimseler onları bırakıp giderler. Ve zannu ma lehum min mahis. Evet. La yes'emul insanu min duail hayr ve in messe'u şerru feyeusun kanut. Evet. Şimdi insan hayır istemekten usanmaz. La yesemul insan min duail hayr. Eğer kendine kötülük dokunuverirse hemen ümidini keser, karamsarlığa kapılır. Şimdi bu biraz böyle üzerine durmamız gereken bir ayet-i kerime herhalde. Yukarıyla ilişkisi var mı? Onu kurmak biraz zor olabilir. Ve dalle anhum ma kanu yed'une min kablu ve zannu ma lehum min mahis. Belki şöyle düşünülebilir. Yani orada da insanlar, yani öte dünyaya gitmişken de insanlar yani iyiliklerini istiyorlar, hayırlarını istiyorlar. Yani kendi kurtuluşlarını istiyorlar. Dolayısıyla mesela dünya hayatında da putlara taparken aslında kendi hayırlarını istiyorlardı. Yani kendi iyiliklerini istiyorlardı. Yani sanki şöyle mesela ayet-i kerimeye şöyle bir mana verebiliriz. Yani insan ne yapıyor ediyor olursa olsun aslında kendisi için bir iyilik istiyor. Yani bir hayır istiyor.
Şimdi bu bakımdan aslında ayeti böyle sanki böyle insanı betimleyen, tanımlayan bir çerçevede hani okumak mümkün. Yani pagan da olsa, putperest de olsa, işte muvahhid de olsa, başka ne olursa olsun, yani dini ya da başka, yani bütün davranışlarda aslında insanı hareket ettiren, insana şekil veren şey aslında hayır duygusu, yani hayır düşüncesi. Dolayısıyla biz hayra meftun yaratılmışız. Yani faydamızı istemeye meftun yaratılmışız. Bir bakıma aslında yani bizi sevk eden, yani bizi harekete geçiren saik motivasyon hayırdır. Yani hayrın kendisidir, iyiliğidir. Şimdi ayet-i kerimeyi bir daha okuyayım. Şimdi ve dallu anhum ma kanu yed'une min qablu ve zannu ma lehum min mahis. Şimdi mesela bunun öncesinde pardon. Ve yevme yunadihim eyne şureka galu ezennake ma minna min şehid. Yani azennake ma minna min şehid. Yani soruyor ona Cenab-ı Hak onlara, nerede yani biz şirk koştuklarınız nerede? Yani biz sana arz ederiz abi, bilmiyoruz. Nereden bilelim? Yani bunlar bilmiyoruz filan. Şimdi ondan sonra diyor ki o yani ibadet ettikleri şeyler onları bırakır gider. Yani gider ve onlar da böyle anlarlar ki yani böyle sığınacak bir yer kalmamış. Yani kaçacak bir yer kalmamış. Fakat la yesemul insanu min duail hayr. Fakat insan hayrı aramaktan asla bıkmayacak. Yani o esnada bile, yani o umutsuzluk anında bile aslında insan kendisi için hayır isteyecek. Yani biz bu istek üzere yaratılmışız ya da biz bu düşünce üzere yaratılmışız, bu duygu üzere yaratılmışız. La yesemul insanu min duail hayır. Hayır duası, yani hayrı talep etme üzere yaratılmışız. Şimdi bu aslında aklımızın da çalışma tarzı böyle. Yani aklımız esas itibarıyla faydamızı çekmek, yani bize faydayı getirmek üzere oluşmuş, yani hareket eder. Onun için mesela hayrımızın temel aklımızın temel özelliği celbi menafidir. Yani iyilikleri kendimize çekmek, faydalı olan şeyleri kendimize çekmek üzere aklımız hareket eder. Buna mukabil aklımız bu celbi menafi yaparken bir de defi mazarrat, yani zararlı olanı da uzaklaştırma üzere hareket eder. Dolayısıyla yani aklımızın temel çalışma mekanizması böyle. Bu ayet-i kerime sanki bunu söylüyor gibi. Yani insan sürekli bir hayır peşinde. Yani kendisi için hayır peşinde koşar. O zaman şimdi benim düşünceme göre yani din burada sanki mesela Allah Teala burada bir bakıma paganlar için, eğer yani ayet-i kerime mesela yukarıyla ilişkili ise müşrikler için aslında bir mazeret beyan ediyor. Yani bir mazeret ortaya koyuyor. Yani niçin müşrikler ve paganlar putlara taptılar? Aslında hayır murad ettikleri için, yani menfaatleri için, faydaları için. Menfaat kelimesi tabii çok böyle talihsiz bir kelime. Yani mesela menfaat dediğimizde sanki böyle kötü bir şeyden söz ediyormuşuz gibi oluyor. Aslında kötü bir şey değil menfaat, fayda. Yani dolayısıyla mesela fayda her bakımdan iyidir. Yani bize olması da iyidir, başkasına olması da iyidir. Onun için mesela menfaatçi olmamız iyidir. Mesela hani normal hani bir insan menfaatçidir, yani faydacıdır. Fakat fayda maliyeti önemli. Yani benim faydam başkasına zarar veriyorsa yani buna dikkat etmek gerekir filan. İşte veya daha umumi, daha büyük faydaları düşünebilmek gerekiyor falan. Yani onun için mesela kelimeden korkmanın bir anlamı yok. Zaten hani Tanrı'nın Allah'ın isimlerinin bir tanesi en-nafidir yani. Yani faydayı oluşturan, faydayı verendir falan. O zaman şimdi ayet-i kerimeye tekrar buradan dönmek lazım. Şimdi insan hayır istemekten usanmıyor. Yani sürekli iyilik istiyor. Yani hayrını istiyor. Faydasını istiyor. Menfaat. Mesela şimdi diyelim ki cehenneme giriyor insan. Diyelim Allah korusun. Cehennemde mesela durumunun daha iyi olmasını istiyor. Yani sürekli bir istek içerisinde, sürekli bir talep içerisinde. Mesela cennete giriyor mesela sürekli bir talep içerisinde. Yani insan hayrı murad etmekten bıkmıyor. Şimdi mesela hani biraz daha böyle felsefe yapalım. Metafizikçilerin diline gidelim. Mesela metafizikçiler için hayır mahz veya hayır mutlak Allah'ın kendisidir. O zaman şimdi burada la yesemul insanu min duail hayri'yi şöyle de diyebiliriz. Yani insan Tanrı'yı aramaktan asla vazgeçmiyor. Tamam mı? Yani İnsan Tanrı'yı aramaktan, Tanrı'nın peşinde koşmaktan asla vazgeçmiyor. Yani hep bir feyzini bekliyoruz. Yani feyzinin bize ulaşıp kuşatmasını, yani bizi ihata etmesini bekliyoruz. Ve o aramızdaki bağ nedeniyle ya da o feyiz nedeniyle biz hiç vazgeçmiyoruz. Yani böyle tutkunuz ona, yani ona bağlıyız. Anlatabiliyor muyum? Yani aramızda böyle bir şey var, bir münasebet var, böyle bir yani ilişki var. Hüviyetine bağlıyız demiş oluyoruz. Onun için şimdi benim kanaatime göre bu ayet-i kerime çok önemli bir insan tanımı ayet-i kerimesi olarak okunabilir. Çok önemli bir şeyde. Yani insan Allah ilişkisi dinde nasıl anlatılmış? Aslında böyle anlatılmış. İnsan hayrı aramaktan, hayrın peşinden gitmekten bıkmaz, usanmaz. Yani biz fayda için yani yaratılmışız. Yani iyilik için yaratılmışız. Dolayısıyla şimdi yani bu ayet-i kerimenin çok böyle müsbet bir anlam taşıdığını ve insanı çok yücelttiğini, insanı böyle ne diyelim yani muhteşem bir varlık haline getirdiğini, putperest dahi olsa, kafir dahi olsa, başka yani inançlarda dahi olsa aslında insanın iyilik üzere hareket ettiğini yani söylemiş oluyor. Yani böyle düşünmemiz lazım. Şahsen benim de yani dünya görüşüm biraz bu ayet-i kerimelerle yani şekillenmiştir. Mesela ben insanın her zaman iyiliği istediğini düşünürüm. Yani insan mesela yani kötü varlık değildir benim teorimde. Mesela insan iyilik üzere hareket eder. Yani iyiliğini ister. Sadece sorun istediğimiz iyiliğin tam olarak iyilik olup olmadığı, iki, kendi iyiliğimizle öteki iyilikler arasındaki çelişkidir. Yani aslında sorun buradan kaynaklanıyor. Yoksa insan yani tam ayetin söylediği gibi hayrın peşinde koşmaktan asla bıkmaz. Yani insan şerrin peşinden gitmez. İnsan kötülüğün peşinden gitmez. İnsan yokluğun peşinden gitmez. İnsan hayrın peşinden gider. Dolayısıyla şimdi bu ayet-i kerime hakikaten bence böyle zihnimde çok mühim bir boşluğu doldurmuş oldu. Yani tam olarak insan budur. Mesela yani başka böyle hatırlamaya çalışıyorum mesela bu minvalde. Mesela diyelim ki ve uturetil enfus şuh vardır. Mesela nefisler şuh için yani böyle hırs için, iştah için hazırdırlar yani hemen şey yaparlar falan. Çünkü nedir orada mesela şuh ya da şehvet denen şey nedir? Nefsin hemen olan faydasıdır. Yani şimdi olan faydasıdır. Dolayısıyla nefisler ona hazırdırlar. Yani hemen ona gitmek isterler, hemen ona koşmak isterler vesaire. Ya da mesela işte diyelim ki insan mesela hevasını ilah edindi. Ayet-i kerime var. Şimdi nedir heva? Heva bizim hemen olan faydalarımızdır. Yani hemen olan isteklerimiz, iştahlarımızdır vesaire. Dolayısıyla şimdi hani konuya biraz böyle yani baktığımızda ayet-i kerime aslında şeyi yücelt, yani insanı yani putperest de olsa, pagan da olsa İnsanı yüceltmiş oluyor. İnsan davranışını yüceltmiş oluyor. İnsan davranışındaki temel saikin bize ne olduğunu göstermiş oluyor. Bu çok önemli bir konudur. Çok önemli bir meselesidir. Tekrar okuyayım ayet-i kerimeyi size. La yes'emu el insanu min duail hayri. İnsan hayrın peşinde koşmaktan, hayrı elde etmekten hiç usanmaz. Bu aynı zamanda şu anlamına geliyor. İnsan aslında müşkül pesenttir. Yani elde ettiğinde de yetinmez. Yani bu bana yetmez diye düşünür. Müşkül pesenttir. Hep daha fazlasını istemek, hep daha çoğu istemek, yeniyi istemek filan yani doymaz yani. Şimdi bazı hadis-i şerifler var. Mesela bunları insanlar nedense olumsuz anlamda yorumluyorlar. Ben şahsen olumsuz anlamda yorumlamam. Mesela Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki insan bir vaadi verildiğinde kendisi ikinci vaadi isteyen varlıktır demiştir. Bu çok güzel bir hadistir ve insanı çok öven bir hadistir. Neden? Çünkü kötü olan şey bizim istemememizdir. Yani bir şeyi istememiş olmak bizim için çok kötüdür. Halbuki mesela işte bu yolda giden hani insan, mesela Bayezid Bestami'nin hani bir şeyi vardır, kanaati anlatırken der ki yani bizim kanaatimiz Allah'ın o andaki hükmüne rızadır. Yoksa Allah'ın keremini bildiğimizde Allah'ın verdiklerini biz hiçbir zaman Allah açısından yeterli görmeyiz. Öyle ki der, 7 okyanusu içsem ağzım dışarıda kalır, helmin mezid, daha yok mu diye bağırırım der Bayezid Bestami. Dolayısıyla şimdi Müslümanlık, müminlik böyle bir çok isteme üzere kuruludur. Çok istemek, yani çok talepkar olmak, çok yani çok hayrın çok peşinde olmak, hayrı çok istemek, hayır konusunda haris olmak, yani hani hikmet gibi, yani onun konusunda haris olmak, yani Müslümanlık böyle bir şeydir. Yani Müslümanlığın böyle bir şeyi vardır. Bir defa bunu anlamak lazım. Yani bunu düşünmek lazım. Dolayısıyla yani din bize aslında daha çok, daha haris olmamızı, din bize daha efendim, daha istekli olmamızı emretmiş oluyor. Bu ayet-i kerimeden anladığımız şey bu ve bir tanımlama yapmış oluyor. Şimdi devam edelim ama dediğim gibi yani iki şeye odaklanmak lazım. Bir, mesela din nerede müdahale ediyor buna? Bir, istediğimiz şey gerçekten fayda mıdır sorusu. İki, istediğimiz ile bir başkasının istediği çeliştiğinde nasıl hareket edeceğiz? Yani burada fayda nerede ortaya çıkacak? Bu iki sorunu düzenlemek için dinin müdahalesi ortaya çıkar. Çünkü din için gerçek varlık mertebelerini ve varlık katmanlarını dikkate alarak ortaya çıkar. Yani mesela gerçek sadece dünyada olan olamaz. Çünkü insanın ukbası da var. Dolayısıyla şimdi ukbayı da kapsayacak şekilde bir gerçek varsa gerçek gerçektir. Yani olmuş olur. Bunları iyi anlamamız lazım. Dolayısıyla mesela ben şimdi bir şey istedim şimdi. Dünya için veya gençliğim için mesela faydalı. Ama ahiret mesela yaşlılığım için zararlıysa ya da mesela gündüz bana faydalı ama gece bana zararlıysa ya da işte ne bileyim işte mesleğimde faydalı ama başka bir yerde zararlıysa bunun dengesi nasıl kurulacak? Bu bir meseledir. Din bunu daha büyük bir yere taşıyor. Dünyam için faydalı mesela ukbam için zararlıysa ne yapacağım? O zaman şimdi bunun fayda olmadığını düşünüyor. İki, bana faydalı sana zararlı.
Burada nasıl hareket edeceğiz? Şimdi din bunları düzenliyor. Birincisini ahlak ve imanla düzenliyor. Diğerini ise hukukla düzenliyor. Bunlar ayrı konular ama ayet-i kerime değişmiyor. Ayet-i kerime insan hayra düşkündür. Yani hayır karşısında hırslıdır. Hayır için hareket eder. Hayır peşinde koşar ve hayırdan biz bıkmayız yani. Yani bir hani şarkı var, sevmekten kim usanır diye. Çok güzel, tam aslında bu ayet-i kerimenin mantığına uygun bir şeydir bu. Sevmekten kim usanır? Evet. Efendim duail hayri ve izâ messehu şerru feyyeusun kanut. Fakat şimdi hayrı çok istiyoruz. Hayırdan bıkmıyoruz ama yani bir sıkıntı geldiğinde, yani sıkıntı nedir aslında? Şer dediğimiz şey nedir? Ademul hayırdır. Yani hayrın olmayışıdır. Hayır gelmeyince o zaman morali bozuluyor. Yani canı sıkılıyor ve üzülüyor. Yani bir anda umutsuzluğa kapılıyor. Şimdi din niye bunu söylüyor? Şimdi bu bir tespit. Fakat din aslında insana ilkini tavsiye ediyor. Yani daha doğrusu ilkini gösteriyor. Yani hayrı istemeye devam et. Çünkü umutsuzluk hayır isteğinin azalması demektir. Yani istemenin azalması anlamına geliyor. Efendim. Devam. وَلَاِنْ اَزَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَتُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي وَمَا أَظُنُّ السَّاعَ قَائِمَةً وَلَاِنْ رُجِعْتُ اِلَى رَبِّي اِنَّ لِي عِنْدَهُ لَلْحُسْنَى. Yani bu mesela çok enteresan aslında ayet-i kerimeler. Ki benim kanaatime <laughs> göre bunlar tam yani dinin insanı her halükarda yani nasıl kuşattığını, nasıl yani Cenab-ı Hakk'ın insanı nasıl ihata ettiğini anlatan yani çok ince ifadeler. Şimdi bakınız diyor ki eğer ona başına gelen bir sıkıntıdan sonra tarafımızdan bir rahmet tattırırsak bu benim hakkım. Kıyametin kopacağını sanmam. Faraza Rabbime döndürülecek olsam muhakkak benim için onun yanında daha güzeli vardır der. Şimdi kıyametin kopacağını sanmam dediği şey şu. Yani ayet, yani anladığımız şey şu. O hayır, o iyilik bir an için bize bütün sıkıntıları unutturuyor. Yani o kadar unutturuyor ki ölümü bile unutturuyor. Yani iyilik geldiğinde, çünkü biz iyiliğe meftunuz. Yani hayra meftunuz. Şimdi bu tabii hayır kademe kademe büyüyor. Mesela sıradan bir insan için hayır diyelim ki işte doğru o an için elde ettiği bir çıkardır. Ama insan aklı büyüdükçe, yani insan terakkisi arttıkça hayır büyüyor, büyüyor. En son Allah'ın kendisi hayır oluyor. Yani hayrı mas denen şey hayır Allah oluyor yani. Dolayısıyla şimdi eğer hayır ona geldiğinde şimdi insan bir bakıma haleti ruhiyesini bize anlatıyor. Bu kez hayır onu kapsayınca öyle bir hale geliyor ki bu kez ölümü unutuyor. Yani sanki ölüm var mı yok mu? Ölümü unutmuş oluyor. Yani böyle bir noktaya gitmiş oluyor falan. Bir, iki, o hayır bize hakim iken öyle bir iyimserlik oluşuyor ki valla diyor hani ölsek de ahirete de gitsek bundan daha iyisi de orada vardır. Şimdi buradaki bir konu üzerinde ben biraz düşünmüşümdür. Mesela şu konu leyekulunne haza li, bu bana aittir. Yani bir iyilik ona geldiğinde bu benden dolayı olmuştur.
Şimdi eğer bu benden dolayı olmuşsa o zaman kötülük de benden dolayı olmuş olması lazım. Yani kötülüğün nedeni de benden dolayı olmuş olması lazım. Şimdi dini hayat ise kerem üzere kuruludur. Kerem Allah'ın ikramı, Allah'ın ihsanına inanmak demek. Yani hiçbir şey aslında hak ettiğimiz için bize gelmez. Bir lütuf olarak gelir, bir inayet olarak gelir. Yaşamın kendisi aslında bir inayettir. Yani bir lütfun kendisidir. Bunu daha sonra böyle lütuf, inayet filan, yani bu konular daha çok iman meselesi gibi düşünülmüştür ama bence doğru değil. Bir defa yaşamın kendisini bir lütuf olarak düşünmek gerekiyor. Yani yaşamak bir lütuftur. Yani var olmak bir lütuftur. Yani yokluğa karşı Tanrı bizim varlığımızı tercih ederek bize inayet etmiştir. Yani bir defa şimdi bence en önemli yani konu bu. Yani en çok düşünmemiz gereken şey bu. Mesele bu. İkinci olarak aslında mesela bu benim hak ettiğim bir şeydir cümlesini biraz farklı söylesek buna daha sempatik bakıyorum. Nedir o? Yani Allah ve insan ilişkisini dikkate aldığınızda insan gerçekten daha çok iyiliklere mazhar olan bir şeydir. Yani en kötü durumda dahi var olmuş olmamız yokluğa tercih edildiği için insan hep nimet üzere olur. Fakat günlük hayat içerisinde nimet, iyilik vesaire gibi alışkanlıklarımız çok daralır. Yani çok zayıflar. Böyle olunca mesela hani iyilikten kastımız çok sınırlı bir şey haline gelir. Ben bunu anlatmak için bazen şöyle söylerim, derim ki insanlara mesela hamd gerekçelerinizi yazınız. Yani şükür gerekçelerinizi yazınız. Kaç tane neden bulabilirsiniz? Mesela Allah'a şükür çünkü, Allah'a hamdolsun çünkü, kaç tane gerekçe? Nadir olarak insanların aklına Allah'a şükür çünkü yokluğa varlığımı tercih etti. Bu geliyor. Aslında şükrün nedeni budur. Hamdın nedeni budur. Hamdin daha tikel nedenleri ise varlığımızı hatırlatan nedenlerdir. Çünkü insan var olmayı o kadar bir müktesep hak haline getirir ki var olmanın bir lütuf olduğunu unutur. Şimdi bence Tanrı ile ilişkimizdeki nankörlük ya da küfrün temel nedeni budur. Varlığımızın bir şükür nedeni olduğunu unutmak. Varlık meselesi unutmak. Bu çok önemli bir konudur. Çok önemli bir meseledir. Onun için şimdi ayet-i kerimeyi tekrar okuyalım. Gerçekten çok enteresan bir ayet-i kerime oldu. Şu baştan söyleyeyim tekrar. La yes'emul insanu min duail hayri. Yani muazzam bir ayet. Yani gerçekten muhteşem bir ifade. İnsan hayrı istemekten bıkmaz, usanmaz. Yani insan hep iyilik ister. Hep bir hayır ister. Çok güzel. Zaten bu böyle olmalıdır. Büyük hayırlar istemeliyiz. Hayrı mutlağı istemeliyiz. Başkaları için de hayır istemeliyiz. Evren için, insanlık için hayır istemeliyiz. Kötülüğü istememeliyiz filan. Yani bu çok güzel bir şey, çok önemli bir şey ve insanı çok yücelten bir şey. Ve Allah insanı bu özellikte yaratmış. Biz putperest iken de aslında hayır istiyoruz. Biz işte mümin iken yani her zaman hayır istiyoruz. Yani bu temel özelliğimiz bu. Ama وَاِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَيَوْسٌ kanun. Fakat böyle bir kötülük bize temas ettiğinde bir anda umutsuzlaşıyor. Neden? Çünkü hayrı isteyecek iken Hayır bize gelecek iken bu kötülük nereden çıktı ya? Yani o kadar yani o kadar yani iyiliğe o kadar adapte olduk ki kötülüğe tahammül edemiyoruz. Umutsuzluğumuzun nedeni bu. Yani biz mesela diyelim ki tahta tam oturacaktık. Tahta oturacak iken bir anda sanki yok olacağımız vehmine kapıldık. Bu bizim moralimizi çok bozuyor. Onun için mesela insanın büyük bir şey istemesi, hep büyüğü istemesi, hep iyi istemesi, fakat iyiliği dinin, işte ahlakın, yüksek düşüncelerin tanımladığı şekilde büyük iyilikler şeklinde düşünmesi insan olmasının gereğidir demiş oluyoruz. Bu ayet bu açıdan bizim için çok önemli. وَلَاِنْ اَزَكْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّهُ. Kendisine temas etmiş, değmiş bir sıkıntının ardından eğer ona bir rahmet, bizim katımızdan bir rahmet tattıracak olsaydık, لَيَكُلُنَّ هَذَا لِي. Valla bu nimet bana ait bir şeydir. Bu benden, yani ben bunu hak ettim. Niye? Çünkü insan kendisini müstahak kabul eder. İnsan kendisini müstahak kabul eder. Yani fakat zaman içerisindeki itilmişlikler, hırpalanmışlıklar bunu unutturur, suçluluk duygusuna döndürür. Dolayısıyla şimdi müstahak olmamız aslında doğru bir şeydir. Ve me'zunnu sa'a kaime. Evet, belki mesela burada şöyle bir zımni ifade de var. Onu da fark ediyoruz. Hayırlar bize ölümü bile unutturuyor. O zaman şimdi mesela dünyayı daha doğru düşünebilmemiz için Allah hayrın yerine sıkıntı ve darlık da veriyor. Yani bütün bunlar aslında hayatı böyle farklılık üzere, çelişki, çatışmalar üzerine yaşamamızın nedeni hayatın ne olduğunu anlamamız içindir. Aksi halde bir iyilik dahi bize ölümü unutturur. Deyip burada kalalım. Önümüzdeki hafta buradan devam ederiz. Kısa bir aradan sonra divandan okumaya devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.